General Mobile'ın G M yirmi iki serisi akıllı telefonları tanıtıldı ve hem fiyatları hem de özellikleri belli oldu. üç farklı model var. Ben de işim gereği tabii ki hemen üç farklı modelin özelliklerine ve fiyatlarına baktım ve kendi kendime şu soruyu sorarken buldum. İnsanlar neden bu fiyatlar ve bu özellikler varken G M yirmi iki serisi bir akıllı telefon alsın ki dedim. Niye bu soruyu sorduğumu bu videoda sebepleriyle G M yirmi iki serisini konuşarak beraber bakacağız. Şimdi beni bir teknoloji editörü değil de akıllı telefon almak isteyen bir tüketici olarak düşünün ve serinin en uygun fiyatlısından en üst modellerine göre bakalım. Benim gördüğüm en azından o fiyatlardaki rakiplerine göre niye böyle bir şey düşünüyorum? Onları beraber konuşalım. Şimdi G M yirmi iki serisinin en uygun fiyatlı olan modeli olan G M yirmi iki iki bin altı yüz doksan dokuz yani iki bin yedi yüz liralık bir fiyatla açıklandı. Telefonun özelliklerine girdim. Gözüme çarpan ilk konu şu oldu. üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt depolama alanı. Bir meşhur film var biliyorsunuz, Feyyaz'ın orada böyle bir veryansın etmesi var. Ona benzer bir veryansın ettim. Ya biz iki bin yirmi iki yılında değil miyiz? Biz iki bin on yedi yılında mıyız? Yani üç gigabayt RAM, otuz iki gigabayt depolama geçmiş yılların rakamları olması lazım dedim. O gözüme bir çarptı. Onu bir kenara yazdım. Helio A yirmi beş işlemcisi var. Yani bu işlemci şu anda bin yedi yüz T L fiyatla satılan Casper'ın, e, Via E dört telefonunda bulunan işlemci. Şöyle bir işlemci. Chrome'u aç bana diyorsun. Birazdan açıyorum abi diyor. Bekliyorsun. Birazdan açıyor. Öyle bir işlemci. elli iki megapiksel süper piksel modlu kamera demişler. Burada tabii ki beni izleyenler olarak işi biliyorsunuzdur ama bilmeyenler A elli iki megapiksellik kamera var diyebilir ama gerçekten bir satır aşağısına baktığımızda aslında kamera çözünürlüğünün ana kamerada on üç megapiksel, bu da yine iki bin on yedideyiz, e, değerleri. Yardımcı <laughs> kameralarda da V G A kameralar olduğu belirtilmiş. Şimdi bu cepte dursun. Özellikler ve, e, fiyat bu şekilde. Benim yine geçtiğimiz dönemde, e, YouTube kanalımda incelediğim, Türkiye'de üretim yapan ama Çin menşeli bir firma olan Infinix'in Hot on T modeline bakalım. Baz model olan altmış dört gigabaytlık sürümü bugün iki bin dört yüz T L, yani üç yüz lira daha uygun fiyata satılan bir akıllı telefon. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt depolama, iki bin yirmi bire en azından uygun fiyatta geri döndük. Helio G yetmiş işlemci var ki az önceki A yirmi beşe göre bence çok daha makul. Hem performans hem genel toplamdaki diğer özellikleriyle çok daha mantıklı bir işlemci. Ekranda benzer teknolojiler, benzer bir çözünürlük var ama Infinix size altmış hertzlik standart bir tazeleme oranı değil, doksan hertzlik bir tazeleme oranı sunuyor. Ana kamerası da on üç megapiksel değil, kırk sekiz megapiksel. Hep söylüyorum gerçi, yani megapikselle bir şey, e, çok anlaşılmıyor ama hani emin olun ikisini yan yana karşılaştırırsam bundan eminim, yani bu kadar yıldır te- telefon inceleyen tecrübeye sahip bir insan olarak devasa farklar ortaya çıkar. Infinix'in o anlamda çok çok daha iyi sonuçlar vereceğinden adım gibi eminim. Şimdi G M yirmi ikinin bu özelliklerle ve bu fiyatla bence hiçbir mantığı yok ve videonun başında söylediğim gibi insanlar neden bu telefonu alsın ki diye. Devam edelim. Bir üst model olan G M yirmi iki Plus'a bakalım. üç bin altı yüz liralık bir satış fiyatı açıklanmış. Yine f-, burada Full H D ekran var. I P S L C D. Herhangi bir yüksek tazeleme yok. altmış hertzlik bir ekran. Helio'nun G seksen işlemcisi var. yüz sekiz megapiksellik süper piksel modu demişler ama burada yine aslında ana kameramız yüz sekiz megapiksel değil, kırk sekiz megapiksel. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir depolama alanımız var. Şimdi ben tüketici olarak üç bin altı yüz lira civarında ne telefonlar var dediğimde bu sefer de Güney Koreli bir üretici olan Samsung'un Galaxy M otuz iki modeline mesela bakabilirim. Orada neler var? Birincisi Super AMOLED bir panel. Hani hep diyorum avantajları var, dezavantajları var falan ama hani Super AMOLED biraz daha önde. Onu bir artı olarak her zaman sayabiliyoruz. Burada yine yüksek tazeleme hızı sunuluyor. doksan hertz bile olsa altmışa göre daha yüksek tazeleme var. Aynı işlemci Helio G seksen ama M otuz iki bu arada yüz lira daha ucuz. Onu belirteyim. üç bin beş yüz liraya satılıyor. altı gigabayt RAM var. M otuz ikide iki gigabayt daha fazla RAM alıyorsunuz. Depolamalar aynı. Kameraya baktığımızda burada altmış dört megapiksellik bir kamera var. Yine yan yana koyup kıyaslamak lazım. Çok burada net bir şey söylemek istemiyorum ama benim tahminim yine G M yirmi iki Plus'la M otuz ikiyi kıyaslasak Samsung'un özellikle son dönemdeki orta düzey telefonlarındaki kamera iyileştirmelerini verdiği sonuçları bildiğim için bence daha iyi bir, e, sonuç verecektir. Yine baktığımızda bir fiyat performans olarak çok albenisinin olmadığını, ki ben burada arkadaşlar hani bir model rakip olarak örnek gösteriyorum ama farklı modellerde konuşabiliriz. Yani ben bir tane rakip seçtim benzer fiyatta daha iyi, daha mantıklı bir tercih olduğunu düşünüyorum. Onu söylüyorum. Yoksa tek bir model yok. Yani farklı markalardan farklı modelleri de, e, bu da var daha mantıklı diyebileceğimiz bir sürü model var. G M yirmi iki Pro baktığımız zaman dört bin dokuz yüz doksan dokuz, yani bir lira koyarsak beş bin liralık bir fiyatta geliyor. Yine altmış hertzlik bir ekran var. Yine I P S L C D, yine Full H D çözünürlük kullanıyor. Burada RAM'i sekiz gigabayt vermişler. Yani iyi bir RAM kapasitesi vermişler. Yine depolamamız yüz yirmi sekiz gigabayt.
MediaTek'in Helio G doksan beş işlemcisi var. Benim beğendiğim bir işlemci ama üç buçuklarda, hadi maksimum dörtlerde konuşuyorsak makul olabilir. Eğer beşlerde konuşuyorsak az sonra anlatacağım. Çok çok daha farklı, çok çok daha iyi işlemciler alabiliyoruz. Burada yüz sekiz megapiksellik, gerçekten sensörden yüz sekiz megapiksel olan bir ana kamera var. Sonuçlarına bakmak lazım. Bizim Aydoğan'da var telefon, ben biraz gördüm. Fena fotoğraf çekmiyor gerçekten, hakkını yememem lazım ama yine beş bin lira eder mi o telefon konusuna geleceğim. beş bin miliamper pil var yirmi iki Pro'da, on sekiz wattlıkta bir şarj desteği var. Buna hızlı şarj demek istemiyorum artık. Diğer telefonlarda bunu belirtmiştim. Şimdi benim yine kanalımda incelemesi olan Samsung'un M elli iki beş G modelini yine beş bin, beş bin yüz lira falan, bir tık daha böyle yüz lira daha pahalıya alabiliyoruz. Peki biz G M yirmi iki Pro yerine M elli iki beş G aldığımızda ne kazancımız oluyor? Ekran Super AMOLED oluyor ve yüksek tazelemi yüz yirmi hertz olarak M elli iki bize sunabiliyor. Snapdragon'un bence en büyük fark bu. yedi yüz yetmiş sekiz beş G işlemcisini alıyoruz. Çok güncel, çok performanslı ve hani özellikle orta, orta üst düzey bir Qualcomm işlemci aldığınızda bu pil performansınıza da yansıyor. Daha uzun ömürlü telefonu kullanma konusunda da avantajlar oluyor vesaire vesaire. Çok ciddi bir bence işlemcide daha iyi bir sonuç alıyoruz. Bu telefonda da sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama var. Aynı G M yirmi iki Pro ile. yirmi beş watt bir hızlı şarj alabiliyoruz. Birazcık daha, e, hızlı. Ama yine ben M elli iki videosunda da söylemiştim. Yani bunun artık böyle bir kırk wattlara falan çıkması lazım diye. Ama kıyaslama yaptığımızda bir taraf on sekiz watt, bir taraf yirmi beş watt olduğu için orada, e, daha iyi. Kamera konusunda hangisi daha iyi sonuç verir bilemiyorum. Ben M elli ikiyi çünkü inceledim, kullandım. Özellikle fotoğraf performansı falan iyiydi. Bence G M yirmi iki Pro, ben Aydoğan'ın çektiği fotoğrafları gördüğüm için burada kamera anlamında çok geride kalmaz. Rekabetçi olur ama fiyat ve kullanılan ekran, kullanılan işlemciyi düşündüğümüzde yine G M yirmi iki Pro yerine beş bin liraya çok daha makul bana göre telefonlar alınabiliyor. Böyle hani oturuyordum, General Mobile'ın yeni yirmi iki serisini gördüm. Zamanında insanlar neden yerli telefon alır ki videosunu çektiğimde Vestel bir telefon için böyle benzer düşüncelere sahiptim. Öyle bir video çekmiştim. Bugün de General Mobile için böyle benzer düşüncelere, e, gark olduğum için böyle bir video çekmek istedim. Bence şu anda bu fiyatları ile G M yirmi iki serisinin hiçbir telefonu kullanıcılara fiyat performans anlamında çok rekabetçi özellikler sunamıyor. Bir klasik olarak umarım fiyatlar önemli derecede düşer. O zaman fiyatlara göre farklı yorumlar yapabiliyor olurum. Siz de bu konuyla alakalı lütfen fikirlerinizi aşağıda yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Videoyu beğenerek ve bana abone değilseniz, yani kanalıma abone değilseniz abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.